Alanya'da artan vaka sayıları endişeyi her geçen gün artırıyor. Pandeminin devam ettiğini ve tedbirlerin her geçen gün öneminin arttığını belirten yetkililer, Alanya Posta Medya'ya yaptıkları özel açıklamada Alanya genelindeki vakaların büyük çoğunluğunun delta mutasyonu olduğunu belirtti. Orman yangınları nedeniyle zor günler geçiren ilçe genelinde artan vakalarsa HES uygulamasından kendisini belli ediyor. Tam kapanma ve alınan tedbirler neticesinde günlük 2'ye kadar düşen Alanya'daki vaka sayıları bilindiği üzere Kurban Bayramı telaşesiyle yeniden hortladı. Gelinen son noktadaysa günlük vaka sayısı 370 civarında kaydediliyor. Sağlık Bakanlığı tarafından pandemiyle birlikte çıkartılan Hayat Eve Sığar uygulamasında adeta kırmızıya bürünen Alanya'da delta mutasyonunun ilk yurt dışı vatandaşlarında tespit edildiği, yabancı misafirlerin de ilk temasının otel personeli olduğu öğrenildi. Temastan haberi olmayan personelin aile ve çevresindekilere de taşıdığı delta mutasyonu Alanya genelinin kabusu oldu. Yetkililer yaptıkları açıklamada aşı çalışmalarının yaygınlaştırılmaması halinde bulaşın artacağını ve bununla birlikte mutasyon riskinin de devam edeceğini belirtti. 65 yaş üzerinde oldukça başarılı olan aşı çalışmalarındaysa Alanya genç yaş grubunda bir türlü istenilen seviyeye ulaşamıyor. Alanya genelinde bugüne kadar toplam 162.137 aşı yapılırken bunun 132.484'ü BioNTech, 29.653'ü de Sinovac olarak kaydedildi. Genç nüfus istenilen düzeyde aşılanmadığı için varyantların daha fazla etkilendiği öğrenildi. Mutasyon kabusu bu nedenle daha fazla öldürüyor, daha çok bulaşıyor ve yaş grubu fark etmiyor.